Bugün F C yirmi altıda efsaneleriyle Galatasaray'ı yönetiyoruz. Bu videoda kurallarımız gerçekten çok basit. Öncelikle başka bir takımdan herhangi bir oyuncu almamız tamamen yasak. Sadece her sezon Galatasaray'ın efsane bir oyuncusunu kadromuza katabiliriz. Hedefimiz ise kuracağımız bu kadroyla birlikte Galatasaray'la Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olmak olacak. Öncelikle değerlendirmemiz gerekirse Galatasaray'ın Süper Lig seviyesi için gerçekten çok yeterli bir kadrosu var. Ve bu videoda başarıya ulaşabilmemiz için bildiğiniz gibi Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız gerek. Ve onun için de öncelikle Süper Lig'de şampiyon olmamız lazım. Bu bizim Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmemizin tek yolu. Ve ben şu anda bu durumdan dolayı bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani bence en kötü Süper Lig'de ikinci olarak Şampiyonlar Ligi elemeleriyle Şampiyonlar Ligi'ne gidebiliriz. Ve ben bu sezon için kadromuza bir on numara ya da bir sol bek katmayı düşünüyorum. Eren Elmalı şu anda ilk on birimizdeki tek seksen reyting altındaki oyuncu. on numaramızda ise şu anda İlkay Gündoğan var. İlkay da şu anda her ne kadar seksen üç reytingde olsa bile otuz dört yaşında ve sezon içinde reyting düşmeye başlayacak. Yani şu anda burada Gabriel Sara'yı kullanabiliriz. Ama Sara'yı kullanmaktansa bence on numaramıza daha iyi bir oyuncu getirmemiz lazım. O yüzden bu sezonluk sol bekimizi göz ardı ederek takımımıza bir tane on numara getireceğim. Bu arada on numara getirmeden önce sağ bekimizden de bahsetmek istiyorum. Singo şu anda eksi bir yese bile sağ bekte oynayabiliyor. Ve Abdülkerim ve Davinson'dan da gerçekten şu anda çok memnunum. O yüzden defans hattımızı bozmayı düşünmüyorum. Bundan dolayı da bu video boyunca Singo'yu sağ bekte kullanmayı planlıyorum. Kadromuza katılan ilk oyuncu Galatasaray'ın efsane oyuncularından Gheorghe Hagi oldu. Ve Hagi'nin şu anda kadromuza katılmasıyla birlikte ilk on birimizin seviyesini bayağı bir yükselttik diyebilirim. Yani şu anda Osimhen'den sonra takımımızda bir başka yıldız oyuncu daha var. Ve şu anda Hagi'nin kadromuza katılmasıyla birlikte de ben bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten iyi işler başaracağımızı düşünüyorum. Ve Hagi'nin kadromuza katılmasıyla birlikte ilk sezon için kadromuzu tamamlamış olduk. O yüzden şimdi ilk sezonumuzun sonuna geçelim ve takımımız Şampiyonlar Ligi'nde nasıl performans gösterecek ona bakalım. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de seksen iki puanla şampiyon olmuşuz. Bu şampiyonluk sezon başında da dediğim gibi benim aşağı yukarı beklediğim bir şeydi. Yani asıl şampiyon olamazsak şaşırırdım. Türkiye Kupası'nda da finale kalmışız ve finalde Başakşehir'i bir sıfırlık skorla yenerek şampiyon olmuşuz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları on puanla yirmi birinci olarak bitirerek playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Tottenham'ı toplamda beş dörtlük skorla yenerek son on altı turuna yükselmişiz. Son on altı turunda ise son Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint Germain'le eşleşmişiz ve Paris Saint Germain'i toplamda beş ikilik skorla yenerek çeyrek finale yükselmişiz. Çeyrek finalde ise Napoli'yi de beş ikilik skorla geçerek yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde ise Bayern Münih'le eşleşmişiz ve Bayern Münih'e toplamda beş ikilik skorla yenilerek Şampiyonlar Ligi'nden elenmişiz. Şu anda elenmiş olsak da o kadar üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Yani ben bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kalmamızı gerçekten hiç beklemiyordum. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise bu sezon Galatasaray'ın kadrosuna eklediğimiz Hagi gerçekten çok iyi performans göstermiş. Hagi bu sezon yirmi beş gol atarken on sekiz tane de asist yapmış. Oyun orta sahadaysa Lemina yerine İlkay'ı oynatmış. İlkay ise tam yirmi altı gole doğrudan etki etmiş. Leroy Sané ise on sekiz gol atarken on iki tane de asist yapmış. Forvetimiz Victor Osimhen ise tam on sekiz tane gol atmış. Sol kanatımız Barış Alper Yılmaz ise on sekiz gole doğrudan etki etmiş.
Ve böylelikle ilk sezonumuzun sonuna geliyoruz. Bu sezon takımımız Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten çok iyi performans göstermiş. Yani yarı finale kadar yükselebildik. Belki de birazcık daha şanslı olsaydık videomuz ilk sezondan sona erecekti. Ama o kadar şanslı değiliz ve hala videoya devam etmemiz gerekiyor. O yüzden şimdi ikinci sezona geçelim. Şu anda bu sezon için takımımıza normalde bir tane sol bek katacaktım. Ama geçtiğimiz sezon Eren Elmalı kendisini gerçekten çok iyi bir şekilde geliştirmiş. Ve şu anda da yetmiş dokuz reytinge ulaşmış. Ondan dolayı bence şu anda önceliğimiz bir sol bek olmamalı. Takımımıza daha çok işimize yarayacak mevkiye transfer yapmalıyız. Ve şu anda ben İlkay'ın yerine bir tane oyuncu getirmek istiyorum. Her ne kadar İlkay geçtiğimiz sezon muhteşem performans gösterse bile üç reyting düştü. Ve bu sezon hem otuz beş yaşına ulaştı hem de reyting düşmeye devam edecek. Bu sezon takımımıza Galatasaray'ın bir başka UEFA Kupası kazanmış efsanesini getireceğim. Kadromuza katılan ikinci oyuncusu Tugay Kerimoğlu oldu. Şu anda takımımızın kadrosuna hem Galatasaray'ın hem de Blackburn Rovers'ın efsanelerinden birini getirdik. Şu anda Hagi'den sonra Tugay'ın da kadromuza katılmasıyla birlikte de takımımızın orta sahasını gerçekten çok güçlendirdik. Şu anda takımımızın orta sahasında Tugay Kerimoğlu, Gheorghe Hagi ve Torreira var. Bu durum şu anda Şampiyonlar Ligi'ndeki performansımıza nasıl yansır pek tahmin edemiyorum. Ama şu anda kağıt üstünde gerçekten çok iyi bir takıma sahibiz. Umarım bu durum sahaya da yansır da Şampiyonlar Ligi'nde iyi işler başarabiliriz. Ve artık Tugay Kerimoğlu'nun kadromuza katılmasıyla birlikte de ikinci sezon için de kadromuzu oluşturduk. O yüzden şimdi ikinci sezonun sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de seksen puanla tekrardan şampiyon olmuşuz. Türkiye Kupası finalinde ise Kayserispor'u iki sıfırlık skorla yenerek burada da şampiyon oluyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları on beş puanla dokuzuncu olarak bitirerek playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Olympiakos'u toplamda beş dörtlük skorla yenerek son on altı turuna yükselmişiz. Son on altı turunda ise Real Madrid'le eşleşmişiz ve Real Madrid'e karşı toplam süresi dört dört berabere biten maçı penaltılar sonucunda kaybederek Şampiyonlar Ligi'nden elenmişiz. Ben bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi yerlere gideriz diye düşünüyordum. Ama erkenden Real Madrid'le eşleştiğimiz için bu hedefimizi gerçekleştirememişiz. Kupa ise Bayern Münih kazanmış. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda ise Victor Osimhen bu sezon kendisini bulmuş. Osimhen tam otuz dokuz tane gol atmış. Barış Alper Yılmaz ise on dokuz gol atarken on tane de asist yapmış. Leroy Sané ise tam yirmi beş gole doğrudan etki etmiş. Hagi'nin ise bu sezonluk birazcık az katkı verdiğini görüyorsunuz. Onun nedeni de devre arasında Hagi'de bir sıkıntı çıktı. Ondan dolayı da Hagi'yi bir serbest bırakıp tekrardan takımımıza katmam gerekti. O yüzden de şu anda Hagi'nin sadece ikinci devre katkısını görebiliyoruz. Ve bu süreçte ise Hagi tam on iki tane gole doğrudan etki etmiş. Bu sezon kadromuza kattığımız Tugay Kerimoğlu ise beş gol atarken yedi tane de asist yapmış. Böylelikle ikinci sezonun da sonuna geliyoruz. Bu sezon öyle ahım şahım performans gösteremedik. Yani geçtiğimiz sezon Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale kalmıştık. Bu sezonsa sadece son on altı turuna kadar kalabildik. O yüzden de bu sezon bizim için gerçekten çok iyi bir ders oldu. Yani gitmemiz gereken hala çok yol var. Şimdi üçüncü sezona geçelim. Bu sezon geçtiğimiz iki sezonda ertelediğimiz transferi gerçekleştireceğim. Eren Elmalı şu anda ilk on birimizdeki en düşük reytingli oyuncu ve ben şu anda sol bekimizde daha iyi bir oyuncu olmasını istiyorum. O yüzden de bu sezon kadromuza bir tane sol bek katacağız. Kadromuza katılan üçüncü oyuncusu Ergün Pembe oluyor. Ve Ergün Pembe de ilk on birimizde direkt kendisine yer buldu. Bu arada ben sol bek olarak Hakan Ünsal'la Ergün Pembe'nin arasında kaldım. Ve Ergün Pembe ofansif olarak Hakan Ünsal'dan daha iyi olduğu için Kadromuza Ergün Penbe'yi kattım. Umarım bu tercih iyi bir tercih olmuştur. Ve Ergün Penbe'den iyi katkılar alabiliriz. Şöyle üçüncü sezonun sonuna geçmeden önce bir kadromuzu değerlendirmek istiyorum. Geçtiğimiz sezon dediğim gibi gerçekten iyi bir orta sahaya sahibiz. Forvetimiz Osimhen geçtiğimiz sezon tam otuz dokuz tane gol attı. Yani orta sahadan sonra forvetimiz de sağlam diyebilirim. Keza kanatlarımız da öyle. Kanatlarımızdan da iyi katkılar alıyoruz. Birazcık sıkıntımız varsa defansımız da var diyebilirim. Ya da kalemizde. Yani o iki mevkide birazcık güçsüzüz. Ama bu iki mevki dışında da bence şu anda Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonda oynayabilecek bir kadroya sahibiz. Belki de bu sezon birazcık şanslı olursak Şampiyonlar Ligi'nde finale bile çıkabiliriz. Ve artık üçüncü sezon üzerinde de daha yapabileceğimiz başka bir şey kalmadı. O yüzden şimdi üçüncü sezonun sonuna geçelim. Sezon sonuna geldiğimizde Süper Lig'de seksen altı puanla tekrardan şampiyon oluyoruz. Türkiye Kupası'nda ise bu sezon son on altı turunda Konyaspor'a iki birlik skorla yenilerek elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde ise grupları on üç puanla on üçüncü olarak bitirerek playoff'lara kalmışız. Playoff'larda ise Rakov'u toplamda dört ikilik skorla geçerek son on altı turuna yükselmişiz. Son on altı turunda ise Barcelona'yı da beş ikilik skorla geçerek çeyrek finale yükselmişiz. Çeyrek finalde ise Paris Saint Germain'le eşleşmişiz ve Paris Saint Germain'i toplamda dört üçlük skorla geçerek yarı finale yükselmişiz. Yarı finalde ise Hollanda Ligi ekiplerinden P S V Eindhoven'la eşleşmişiz ve P S V Eindhoven'ı toplamda beş dörtlük skorla geçerek üçüncü sezonumuzun sonunda Şampiyonlar Ligi'nde finale yükselmişiz. Finalde ise rakibimiz Manchester City olmuş. Şimdi maça geçelim. Ve sıra geldi artık videomuzun ana hedefi olan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya. Bu arada ben üç sezonda Şampiyonlar Ligi'nde finale çıkabileceğimizi pek düşünmüyordum. Yani en azından bir dört beş sezonumuzu alır diye düşünmüştüm. Ama şöyle de bir gerçek var ki Galatasaray'ın normal kadrosu gerçekten çok güçlü. Biz kadroya üç tane efsane eklemiş olsak bile Galatasaray'ın diğer oyuncuları eksikleri doldurabiliyor. Yani biz Galatasaray'ın efsanelerini geri getirerek son rötuşları yaptık diyebilirim. Kanaldaki diğer videoları izlediyseniz aşinasınızdır. Böyle final maçlarına çıktığımızda maçı ben oynuyorum ve anlatımı ise oyunda bulunan Türkçe spiker yapıyor. Bu maçta da o olayımızdan şaşmayacağız ve birebir aynısını yapacağız. Ve artık daha fazla konuşmamıza gerek yok. Maçı izlerken hepinize iyi seyirler diliyorum.
Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız. Kritik bir pas gönderiyor. Bernardo Silva kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil. Aradan topu iyi gönderiyor. Öne geçme şansı ve gol! Finalin ilk golü Galatasaray'dan geliyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar. Osimhen arka tarafa doğru topu havalandırdı. Bu topa voleyi vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Bu top kaleyi tutsa jeneriklik bir gol olabilirdi.
Galatasaray rakip kaleye doğru ilerliyor. Gol şansı ve kaleci bu topa engel oluyor.
Torreira rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve top ağlarda gol! Finalde fark ikiye çıkıyor. Çok büyük bir sevinç yaşıyorlar. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi farkı azaltabilir. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Derinlemesine bir top gönderdi. Topu tehlikeli alanın dışına uzaklaştıramadı. Ve bu fırsat kaçıyor. Ve normal sürede son yirmi dakikaya giriyoruz. Havadan tehlikeli bir top gönderdi. Ve kaleci tehlikeyi uzaklaştırdı. Manchester City topu tutamadı. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Osimhen arkaya sarktı. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor. Karşılaşmanın son bölümüne giriyoruz ve Galatasaray büyük bir farkla önde.
Bu arada mutlak gol pozisyonu.
Kaleciden bu topa geçit yok. Galatasaray'dan top kaybı. Osimhen şimdi tehlikeyi büyütebilir. Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor. Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar.
Ve Manchester City'ye karşı oynadığımız final maçını ilk yarıda attığımız iki golle birlikte iki sıfırlık skorla kazanarak Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon oluyoruz. Maç benim adıma bayağı kolay geçti diyebilirim. Manchester City'ye neredeyse sahada top göstermedik. Yani Şampiyonlar Ligi'nde bayağı domine bir şekilde şampiyon olduk diyebilirim. Ve üçüncü sezonda Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon olduğumuz için de videodaki ana hedefimizi tamamlamış olduk. Ama daha hala videomuz bitmedi. Bu sezon oyuncularımız nasıl performans göstermiş ona bakmadık. Şimdi gidip ona bakalım. Ondan sonra da video kapanışı yaparız. Oyuncu istatistiklerine baktığımızda Baktığımızda Hagi bu sezon gerçekten çok muhteşem bir sezon geçirmiş. Hagi otuz dokuz gol atarken on üç tane de asist yapmış. Forvetimiz Osimhen ise tam otuz üç tane gol atmış. Sané ise on dokuz gol atarken on tane de asist yapmış. Barış Alper Yılmaz da tam yirmi beş gole doğrudan etki etmiş. Böylelikle Galatasaray'ın kadrosuna her sezon bir efsanesini eklediğimiz bu videonun sonuna geliyoruz. Siz bu yeni konsept hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Onun dışında da sıradaki videonun hangi takımda olmasını istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu da buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim.